Arkadaşlarla beraber GameX için fuara gidiyoruz. Evet, merdivenler bitmek üzere ve bitti. Kiki, do you love me? Merhaba İstanbul. Şu an yürüyoruz. Zaten bunu siz biliyorsunuz. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Hepsi önden gidiyor. Beni arkada bıraktılar. GameX'e gidiyoruz, bekle bizi GameX iki bin on sekiz.
Şurada dönen muhabbete bak amına koyayım. Çocuk burada vlog çekmiş.
Saçım nasıl doğru söyleyin arkadaşlar. Güzel yakışmış mı? Saçımı bağlasam daha mı güzel olurdu? Arkadaşlar bu İstanbul çok kalabalık ya. Antalya daha güzel. Antalya daha güzel. Vallahi billahi Antalya daha güzel. İstanbul çok kalabalık ya. Antalya böyle değil. Evet arkadaşlar, GameX fuarı için geldik ve burası bayağı kalabalık. Zor girdik zaten, şu kalabalığı görüyorsunuz. Arkada binlerce kişi var. Gerçekten girmesi çok zor. Bakın arkadaşlarıma sorun, biz de zor şartlarla girdik.
Öldük lan. Vallahi öldük.
Öldük öldük dirildik. Arkadaşlar şu an şu an gördüğünüz gibi kafede oturuyoruz. Aşağı çok kalabalık. Şu an kafedeyiz. Az önce aşağıdaydık. Herkes fotoğraf çekmek istiyordu. Bayağı yoruldum ben de. O yüzden kafeye çıktım. Su falan içiyorum. Ondan sonra birazdan aşağı ineceğiz. Şu an burada Hazreti Yasuo ne oynuyor? LoL oynuyor. Kardeşim, arkadaşlar çok tatlı değil mi? Takipçime bakın. Gel bir sarılalım. Çok tatlı çocuk değil mi ya? Bizim takipçilerimiz de böyle küçük olabiliyor ama çok tatlılar ya.
Ama beni takip edebilirsin. Instagram benim.
Benim Instagram'ım.
Hayır, benim hesabım kapandı. Ay, Ay, Akgün alttan süre.
Deniz Sağlam. E, ne yapıyorsun burada?
Takip takip.
Arkadaşlar benim için geldiniz. Valla.
Evet.
Tamam, süper.
Ben gelmedim.
Siz süpersiniz. Kardeşim. Çok güzel olmuşsun. Ben sen Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Takipçi misin? Bakın arkadaşlar böyle büyük takipçilerimiz oluyor. Yani hepsi küçük değil. Bu biraz küçük. Bu da güzel bak, benden büyük takipçim var yani. on altı yaşında.
Kardeşim seni takip ediyoruz da arası.
Yani şimdi Gelişmemiz gerekiyor. Kanalımız kapandı biliyor musun? Sen biliyor musun? Kaç abonem var? Arkadaşlar bekleyin. Sarıl bana mı? Ben sarıl bana sosyal deney yapmıştım. Seni görünce duygulandım biliyor musun? Gel. Arkadaşlar bakın çok tatlı takipçilerim var. Siz de tatlı kimsiniz lan? Çok ben kardeşimiz.
Benzetiyorlar. Merhaba. Instagram'dan takip edin biz.
Instagram'da takip edin kardeşimiz çok istiyor çocuk çok.
üç altı bir.
Bay bay.
Arkadaşlar Mustafa Okçu kanalına abone olmayı unutmayın.
Mustafa Okçu bak seni açıklama kısmına koyacağım.
Vallahi de lan.
Aynen.
Koyacak.
Evet.
Adam sen İstanbul'da mısın?
Ben Antalya'dayım, tatile geldim. Arkadaşlar şu an yanımda Furkan var. Biliyorsunuz Furkan'ı.
Evet arkadaşlar, bugün Burak'la birlikteyiz. Gaming'i dağıtmaya geldik.
Oğlum deprem oluyor lan. Oğlum deprem oluyor lan. Oğlum. Burak Memiş. Evet arkadaşlar şu an yanımda kim var görüyorsunuz? Melih Taşçı.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar GAMEX iki bin on sekiz çok güzel geçiyor. Arkadaşlar GAMEX iki bin on sekiz bizim için bu kadardı. Artık bugünlük bu kadar. GameX'in dört gün boyunca buradayız. İlk günü şimdi eve gidiyoruz çünkü trafiğe yakalanmak istemiyoruz. Görüşürüz GameX. Burası gerçekten bayağı güzel. Hepinizi GAMEX iki bin on sekizde beklerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh honey, though our friendship ceases from now on.